Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir adet fonksiyon sorusu çözeceğiz. Bu sorularda dikkat etmeniz gereken şey x kareli terimlerde negatif değer alınmayacağı ve aralığın içindeki en düşük değerin sıfır olacağı. Şimdi birazdan ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Gelin çözelim. Şimdi demiş ki fonksiyonun görüntü kümesi, içer-, kümesi içerisindeki tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi e, buradan yani eksi bir ile eksi bir dahil iki aralığından sayılar seçeceğiz ve buradan sonra da fx'e yerleştireceğiz. Buradan bizim görüntülerimiz çıkacağız. Çıkacak ama burası bir tık ince oldu. Şöyle daha iyi. Heh. Şimdi x kare artı dördün şu değer aralığından alabileceği en düşük değer ne olacaktır? dört olacaktır. Şimdi eğer derseniz ki a eksi bir var, eksi biri koyalım. O zaman ne oluyor? Hemen bakalım. Eksi birin karesi artı dört eşittir. Ne gelecek? Buradan beş gelecek. Ama eğer ben buraya sıfır verirsem ki sıfır aralığın içinde sonuç olarak eksi birden ikiye, negatiften pozitife sıfır da var. sıfırı koyarsam sıfır kare artı dört eşittir dört gelecek. Dolayısıyla benim en düşük değerim dört. dörtten sonra bu bla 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 gidecek ve e, artık maksimum değere bakmam gerekiyor sadece. Sonuç olarak e, buradan işte tam sayıları koyduğum zaman sıfır, bir, e, sonuç olarak kök ikiyi de koyduğum zaman ki kök iki de bu aralığın içinde, kök ikiyi koyarsam iki çıkar, kök üç koyarsam üç çıkar vesaire vesaire. Sonuç olarak aralığın içinde mi değil mi? Dolayısıyla diğer sayılara bakmam gerek yok. Minimum ve maksimuma bakmam yeterli. Sonrasında getirip ikiyi koyacağız ama ikinin e, görüntüsünü almayacağız. X'inin görüntüsünün bir öncesini alacağız. Yani şöyle ikiyi koyduğum zaman ikinin karesi artı dört eşittir sekiz. Ancak görüntü kümem dört, burası e, kapalı, virgül bla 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 sekiz açık aralık. Dolayısıyla sekiz dahil değil. Yani toplarken yedi virgül dokuz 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 var ama sekiz dahil değil. O yüzden dört, beş, altı, yedi ne olacak? Ee, burada da hemen çok basit bir şey vereyim. Böyle e, örüntülü gidenlerde ne yapıyorsunuz? Ortadaki iki sayıyı alıyorsunuz. Eğer çiftse, değil, tekse e, tek sayı alıyorsunuz. Örneğin dört, beş, altı, yedi, sekiz olsaydı altıyı alırdınız. Kaç tane terim var? beş tane var. Oradan otuz yapardı. Ancak biz şu an bununla değil dört, beş, altı, yedi ile ilgileniyoruz. Burada da ortadaki iki sayıyı alın ve terim sayısını yarısıyla çarpın. O da on bir çarpı ikiden cevabımız yirmi iki olacaktır. Bu da hızlıca bir temel kavramlar bilgisiydi. Ee, şimdi yine bu kadar. Ee, bu sorularda dediğim gibi e, x kareli terimini alacağı en düşük değerin sıfırın olduğunu unutmayın. Bu şekilde hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.